Arkadaşlar merhabalar. Şanlıurfa tablo çalışmalarım bitti. Gene burada görebildiğim safkanları aktaracağım. Hani biraz bana ters gelen bir Şanlıurfa programı var. Tekleri var. Tekleri A G F tekleri arkadaşlar. A G F tekleri olunca ben yani tek çıkıyorlar. Korkuyorum bu Şanlıurfa'nın favori teklerinden. Biri gelir, biri gelmez. Genelde öyle oluyor. Biri geldiğinde de aktarmış olacağım. Birinci koşu boş koşusu maiden dişi. İki tane kurtel yetiştirmesi, onlardan çıkan at var. iki ve beş nolu safkanlar. iki kazanırsa normal, beş de sürpriz yapar gelir. Yani sürprizi beş çıkıyor. bir üç sonraki atlar durumdadır. İkinci koşu altılı başlangıç. Şart iki, Arap dört, yukarı Araplar. İçeride bu grup içerisinde kaliteli kısa vade atları var. Onlardan biri Tilki Andrea örneğin. Kim Tutar Kızı, Mustican. İşte bu şartlı ikiye düştükleri anda ne durumda olduklarını tam kestiremediğim için yani yarışta olurlar ya da olmaz. Olurlar zaten birinci oluyorlar bu söylediğim atlar. O yüzden ilk ayak yatmayı da sevmiyorum. dokuz yaşında altmış üç kilolu oğlum Recep'e de kalmak istemiyorum ilk ayaktan. Gene kazansın bizde olsun bir nolu safkan. Sürpriz bir at Muro Başkan çıkıyor burada. Ganyanlı gelir, yüzde üçlük bir at değil bu grupta. Muro Başkan. Yani biri geçebilecek potansiyele sahip. O yüzden dördü yazmanızı öneririm. Dumrul bu mesafenin handikap atıydı. Sonra bozuldu bu da. Dumrul koşarsa sekiz bakın. İyi koşarsa sekiz, hazırsa sekiz, hazırsa yedi. Bunlar hep ganyan olabilecek safkanlar. Diğer atlardan tercih ediniz bütçeniz oranında beş, on iki, on, üç, üç ve on handikap atları, alt grup atları. Yani bu kadar A G F çıkması doğru değil. üç nolu safkana Kaysbert'i. Hedefi gördü Kaysbert. Muro Başkan'a yüzde üç, e, Jargon yüzde, bu tam tersi olmalı. Örneğin bu A G F. Tabi yazılır. Yani çok attığınız yeriniz varsa üç on yazılabilir. Hani şart iki olunca korkarım çünkü. Hani bir kazanırsa da şaşırmayalım ilk ayaktan. Keşke kazansa, keşke A G F getirseler. Bir de o olay var. İlk ayak A G F ağırlığı var bu hatta. O yüzden de çok güvenemiyorum. Tabii ki kazanırdı. bir dört. Sürprizim sekiz. iki yedi yazılır durumda safkanlar. Üçüncü koşu handikap on dört dişi handikap üç. Burada da sürpriz atlar var. Bunları yazmanızı tavsiye edeceğim. yedi kutulu. Geçen hafta ciddi anlamda önermiştim bu atı.
on üçü de önerdim. My Fature. Koşmadı da bu geçen hafta. Kutul'un fena değildi üçüncülüğü. Bunlar hem kilo veren safkanlar durumda ama bunlardan daha ciddi bir kilo veren safkan var. Aprantili. Gelirse kimseyi bırakmaz. sekiz. Bu da yüzde birlik bir at değil, grubun en kaliteli atı. Nere? Neretva. Ya kuponlarda olsun bu tip gruplar her türlü sonuca gebedir. Handikap on dört dişiler. Yani olmazlar olur burada. O yüzden bu tip atlara yer verin, mutlaka yazın derim. yedi, sekiz, beş Hatmatra aslında buranın favorisi. Hatmatra gerçek anlamda favorisi bu beş. on üç dediğim gibi sürpriz atımız. yüzde bir, yüzde bir, on üçüncü, on dördüncü atlar bizde ön planda çıkıyor. Yani böyle bir gruptur zaten burası da. Kalan gruptan bütçeniz oranında at ilave edebilirsiniz. dokuz Ferit'li A G F. Hani yazacağız ama gelmesini istemeyeceğiz safkanlardan biri. dokuz. on iki Maiden'ın güzel çıkmıştı. on bir, iki, üç, şu on beş. Bunun da Maiden çıkışını beğendim. Bunlar yeni Maiden çıkan atlar. Bunlar da kazanabiliyor onu. Kazanabilirler bu handikap on dördü. Kilo veriyorlar sonuçta Maiden çıktıktan sonra buraya. Bunlardan tercih ediniz. Bütçeniz oranında zor bir koşudur. Kolay değil. Hani at, dört tane at önerdim ama çok fazla güvenemiyorum tabii. Dişi Arapları. Yani dört at yeterli keşke diyebilsem. Dördüncü koşu Maiden'ı burada altı Ova Kız'ın ben kazanmasını bekliyorum. Hatta hani günün teklerinden biri favoriye Ferit'le iki nolu safkan'a geçilebilir. Ona itirazım yok iki nolu safkanın A G F'sine. Ben de Ova Kız çıkıyor burada. Ben de ciddi anlamda yeter ki istesinler yarışı. Ya da yeter ki Maiden'dan çıkmak istesinler. Bu gruptan kalite handikap puanı olarak da fazla bir safkan. Apranti'yi de almışken Yunus Çelikbaş'la altı tek olmalı. Bu zor Maiden Arap grubunda biraz da mecburiyetten teke de gitmem gerekiyordu. Bu atı öneririm. İki rakip dörde dikkat edin. Bu tip apranti ile sürpriz koşuları gelir bu tip atlardan. dört, kazanç atları yedi, sekiz, üç gibi atlar, A G F'ler zaten. Bunlardan da tercih edebilirsiniz. Beşinci koşu şart dört, işte sevmediğim A G F burada. Tek. Günün teki oynanacak beş nolu Sararhan Ferit'le. Kazanması normal sonuç. Şart dört. Güveniyorum mu? Hayır, güvenmiyorum.
Şanlıurfa'da yüksek A G F'lerde şart dörtte güvenmiyorum. dört Hilvanlım, bir de be-, yarış beklediğim, sürekli aktardığım, sürprize de önerdiğim safkan Ulugöl var. Bir yerde koşar bu safkan. beş nolu safkanın jokeyi ile A G F ağırlığıyla art niyetli yarış çıkartırsa ikinciliğe koş, ikinci olur zaten Sararhan burada. Önüne bir at alacaksa altıyı alabilir. Ulugöl'ü, o Ulugöl beklediğimiz koşuyu burada çıkartabilir. Tabi dörtte bu Sararhan'a rakip olarak, sürpriz olarak önereceğim. Zaten plasesi Safkan Hilvanlım. Yani şu atı rahatlıkla böyle cesaret edip rahat tek öneremiyorum. Korkuyorum Şanlıurfa'nın bu tip A G F teklerinden. Kararı size bırakıyorum. Hani dileyen arkadaşlarımız tek atabilir. İtirazım yok. yüzde altmış yedi zaten. Ancak yıkılır da önerdiğimiz atlardan bir yarış kazanırsa da işte güzel ikramiye böyle gidiyor. Altıncı koşu şart üç. dört yaşlı Araplar bir tek de burada var. Bu da A G F. Son yarışını tekrarlarsa çok fazla bu atı geçecek bir at yok, göremedim. üç Ankara'dan gelmiş. Şartlı beşi iyi değildi. Cidalı Kenan Diyarbakır'da yok bir şey. yedi Ovacıklı'yı bu at geçti zaten. on bir Bahayla dişi safkan mesafe ters. Rakip bulamadım. on nolu safkana, bu aprantili safkana rakip bulamadım. Ya koşar bizi sevindirir, tek olur kazanır. Ya da klasik bir enseye basma yapar. Koşuyormuş gibi yapar. Öbür haftaya koşar. Bu hafta pas geçerler ilgilileri. Pek yapmaz Karakeçi ekürüsü ama hani rakip bulduysanız, bu atı bu at geçer dediyseniz bir tane kendiniz tuttuğunuz atı ilave edebilirsiniz. Önerdiğim atlara da güvenmiyorum çünkü. yediye üçe on bire. Hani iki at geçelim yeterli falan da diyemiyorum. Ya tek olur ya çok güzel bir bombası patlar buranın. Onu da sürpriz çıktığı anda da öyle bir sürprizde çok at yazmadan bulmak çok zor. Kurgu yapamayız. Yani çok yüksek tutarlara gider. İnşallah kazan ya, ya yukarıdaki ya bu. Biri patlayacak ama en azından on nolu safkanın daha biraz daha sağlam olduğunu söyleyebilirim. Ya tek olacak ya karışacak çünkü. yedinci ve son koşu karışık gene gruptan handikap on altı, handikap üç grubunda. Burada şarta uyan safkan iki tane. yedi ve bir nolu safkanlar. Az at geçelim derseniz bu iki at son ayakta yeterli olabilir. Birinin kazanması bana göre normal sonuç. Bu atları da çok kolay geçecek atlar tabii ki mevcut yarış içerisinde. yedi bir eksik koşar. Her ne kadar şarta uymasalar da kaliteli atlar, bu grubun kaliteli atları beş ve üç. İhmal etmeyin. Yaş avantajlılar iki atta sürpriz yapar gelirler.
Birlikte düşünmenizi tavsiye ederim. altı yazılır. Ferit'le dokuz Ferit olduğu için yazılır mecburiyetten. Bir de kilo veren at bulamadığım için handikap on altıda kısmen kötü yarışları olan on üç nolu safkan var. Hani sürpriz bir sonuncu atlardan biri çıkar bu. Sürpriz bir at yazalım derseniz de on üç öneririm. Hafif kilosu ve düşük handikapı ile. Sebeplerinden biri bu. Ola ki bir iyi yarış çıkar, o zaman kazanana girer bu on üç nolu safkanda. Son ayakta da ben de çıkanlar bunlar arkadaşlar. A G F'ler, yüksek A G F iki tane tekten dolayı içime sinen bir program değil. Yani genelde biri gelse de biri gelmiyor. Ya da ikisi birden de kayıplarda olabiliyor. Yani yine kararı size bırakacağım. Bütçelerinizi aşmayın diyeceğim hiçbir zaman için. Yani inşallah da o yüksek A G F iki tane favori oturur. Tek olarak da gelirler. İnşallah gelirler. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.